Merhaba arkadaşlar, Anaoğul kanalımıza hoş geldiniz. Bugün tarlaya geldim. Annem telefon açmıştı. Ona yardıma geldim. İlk önce buradan başlayayım çekime dedim. Gördüğünüz gibi su kurumuş tamamen. Şu anda buranın avar bozumu yaklaştı. Biz avar deriz sebzelere, tarlaya. O yüzden sular ya kesildi ya da tamamen kurumuş olabilir. De yürüyelim. Kış yaklaşıyor artık. Ama daha sebzeler falan yemyeşil. Çünkü havalar daha soğumadı. Havalar soğumadığı için de bütün yeşillikler aynı kalıyor. Annem de tarlada çalışıyor şu anda. Biber topluyor annem. Şöyle çevreden bir çekim alayım. Selamünaleyküm. Kolay gelsin ana.
Ödüm çıktı. Aleyküm selam.
Ne gördün, biber mi topluyorsun?
Vallahi biber topluyorum. Her tarafı bozmuşlar. Yarın hayvanlar girer.
He. Yeni mi geldin?
He? Bununla 3 kuva topladım.
10-15 dakika olmuş geleli.
He. Geliverince nasıl korktum.
Niye korkuyorsun?
Ne bileyim daldım gittiydim. Ha yine yazık mı değil hayvanlar yer.
He canım, niye giydiriyorsun? O kadar emek verdin.
Yine kullanırım.
Bundan başka olur mu ya biber?
Yo yo.
Olmaz değil mi?
Olmaz falan.
Sonu kadar.
Gayrı tamam. Son biberi topluyor. Son. Ha yine ne olursa pazardan almadan. Hayvan asıl girmese sulansa biraz daha ufaklar var büyür de.
He.
Ama hayvanları sürerler yarın. Bakın ardını onu bozmuşlar.
He. Bozum zamanı yaklaştı kalan.
He, bozuluyor canım.
Yani.
Bozuldu bile, ne bozumu. İyi, ne varıp ne yapıyorsunuz izleyicilerim? İpiden belli konuşamıyor. İşte iş telaşesi. Serkan'ın işi vardı 7-8 gündür. Ben de işte kendi başıma uğraşıyorum evde.
Bugün Halil amcanın kahvaltısını yaptırdım. Bir dedim bakayım dedim. Bura geldim.
İyi.
He. Hatta baba.
Gelmeden önce de beni aradılar.
He?
Gelmeden önce beni aradı annem diyor.
Aradım he sabahın.
Çünkü burada topladığı malzemeleri götüreceğim.
He. Ben toplayayım hazırlayayım dedim, bir getir dedim. İşin bittiyse o da tamam dedi. Gelmiş, Allah razı olsun. Hepinizden olsun yavrularım, hepinizden. İşte düğüne böyle bozuluyor. İşte biz de böyleyiz. Bir gün koç edeceğiz. Babam bayağı kuon olmadı. Sıcak çoktu ne olacağım dedi ya. Ben de dedim düşüreyim.
Mecbur toplanacak bu.
He, yarın hayvan nasıl gelince vah tüh demeden. Sıcak vallahi.
Hava sıcak.
Oo.
Ya, sanki yağmur sıcağı gibi.
Yağmur sıcağı var gibi. Belki iyi bir başladı. Geri de kesildi.
Aynen öyle.
Sen ne ordun ya?
Vallahi iyi. Dün bitirdik.
Bitirdin mi?
Az bir eksik kaldı. Dezleri atılacak. Onları da kendim atacağım.
Ha. İyi iyi, güle güle oturun.
Dün balkonu bir yıkadık kabadan. Bir daha yıkayacak bugün. Aşağılar yıkanacak.
Cümleyle Allah güle güle oturtmak nasip etsin herkesinkini.
Amin amin.
Allah ağzınızın tadını bozmasın. Çoluğunuzla çocuğunuzla Allah'ım ya Rabbim cümleyle esirge herkesi. İlk dillerinkini sonra benimkini. Herkes Allah yuvasında evinde mutlu etsin.
Amin.
Bayağı da sürdü. Kaç gün sürdü Serkan?
7.
Ha. Izına ız olur mu? Iz diyor ki. Öyle bir şu adam bir biber yerden yer diyor ki koca kışla.
He büyük.
Olsun. Büyükten zarar gelmez. İzleyicilerimiz, yavrularım, siz nasılsınız? Aman diyeyim dışarı çıkma, hastalık burada da çoğalmış.
Öyle diyorsun sen niye çıkıyorsun?
Ben bana bakma, benim yaşım 60, işim bitmiş.
<laughs>
Onlarla ben bilmiyorum. Vallahi televizyonlar söylüyor, çoğalıyormuş. Ne öğrenelim lan? Bizlere bakma da. Allah esirgesin.
Amin amin cümlemizi. Babam ne arıyor ya?
Vallahi babam da oturuyor, acizleniyor, sıdalanıyor. Dışarıya gidemiyor. İyice kafa göz şişti.
Onu ben bugün olmaz da yarın Aksaray'a götüreyim.
Duruyor o da ne olacak?
Bir doktora gidelim.
Bayağı iyice usandı.
Gezdireyim onu.
Ayaklarım gidişiyor diyor. Bitlendi mi yoksa diyorum. Onda kızı herhalde tutuyor da. Tatlı tatlı gidişiyor şey alçının altı diyor.
Gidişir.
Karı da herhalde
Kaşınıyor yani. Gidişiyor dediğimiz arkadaşlar kaşınıyor.
tutuyor herhalde. İyi?
Biz gidişiyor diyor ya, o kaşınıyor demek diyorum.
He.
Çoğu belki anlamayabilir.
Kaşınıyor he, kaşınıyormuş. Kırığı tutarkana gidişirdiler. Biz öyle dedik de. Öyle kaşıyor kırığı şeyi. Kaşıyabilse alçıdan. Ne bileyim o da işte oturuyor, yatıyor. Ya şöyle kapıyı açıyor, ağzını dışarı veriyor, dışa bakıyor şöyle. Ne olacak? 3-6 ay geçti evvel kun. Ayın 21'inde 21 gün oldu evvel kun, pazartesi gün. Canlarım, ben buradayım yavrularım. Sizi özledim. Ben sizi görmüyorum ama siz beni görüyorsunuz.
Selamları var anne izleyicilerin bol bol. Hepinize, babama, sana.
Aleyküm selam. Buradan tarladan ben de onlara kucak dolusu selam yolluyorum. Allah'ım canlarını sağ etsin. Ne muratları varsa versin, kurban olduğum Allah'ım onlar. Onlar iyiyse ben de iyiyim. Ben de diyorum onlar beni ince soruşturuyor diyorum. Nasıl olsa sevenler.
Bunları ne yapacaksın anne?
He?
Biber mi yapacaksın? Ne yapacaksın?
Yemek biberi yaparım.
Yemek biberi mi?
Yemek biberi yaparım yarın. Ötüyorsun kıydım bir ileyen kurudu.
Bunu da kurut.
He, çekilecek.
Beraber değirmene götürür, çektirecek onu.
He.
Biber yapan. Yemek biberi.
Yemek biberi. Bunlar işte sonradan dölleyenler. Sizin hayatı şey ettiniz mi ya siz? Bitirdiniz.
Yo daha var biber de.
Olsun canım, sulan yine uçlarında biber.
Suladım daha. Dün.
Sula sula.
Dün müydü neydi, suladım.
Hani hayvan asıl girecek diye korkmam.
He canım.
Kapımın olmasa ben bunu daha düşürmezdim. Ama baksana ardını onu bozmuşlar.
He.
Fasulyeyi de yoldum gittim.
Evet annem fasulyeyi yolda arkadaşlar. Ben de arabayla çektim.
Bayağı iki şinik çıktı. Biz iki şinik dedik de. Şiniği bilen var bilmeyen var. İki şinik kadar çıktı. Yememize yeter.
Yeter.
He.
Patlıcanların da büyümüş.
Allah onlar da işte he.
Görüyorsunuz arkadaşlar annemin patlıcanlarını. Orada da var. Bazılarında çiçek açmış anne yine de.
Daha hinci geldi patlıcan verecek çiçek açıp da.
Kışın bir şey olmaz patlıcanı soğukta.
Bir şey olmaz canım.
Acı patlıcanı kırağa çalmazmış.
He.
Öyle batı sözü var ya.
He. İşte son geldi geçti, 6 aydır geldik gittik.
Elhamdülillah.
Çok yaşa.
Hep birlikte. Bundan başka ne iş göreceksin anne?
Vallahi başka bir iş görmeyeceğim. Varsa iki şuralardan mısır alacağım, gideceğim. Ben duracak halim yok.
Bence de hava iyice sıcak çökmeden,
Benim tansiyonum yüksek. 3 gündür düşüremedim.
toplayalım bunları götürelim.
Benim işim yok. Ben bir şunların için geldim. Bir iş kalmadı. Ne iş kalacak kalan? Zaten ne işimiz vardı da. Ha bize bir işiydi buralar.
Hobi bahçeni ördün ya.
Hobi bahçem iyi. Hobi bahçemin biberi iyi. Domatesim iyi. İyi oldu iyi. Sulayıyorum da halen.
Sulamazsan olmaz. Yeniden döllemez bunlar.
Biberlerim neyim orada da çok iyi. İşte bozuldu gidiyor. Yeni seneye kadar yok. Ölmezsek yeni sene, ölürsek yok.
Hayırlısı Allah'tan.
Hayırlısı vade nasıl gittiyse ne olacaksa bilemem. Başına ne geleceğini bilemem. Bak hele biberi var ha, dişireceğim. Dişirdin mi iyi diyorlar. Ben de dişirmedim. Lazım oldukça kullandım. Biberi dişirip sulayacağım.
Mısırları topla bir haşla. Babam sever. Ben de severim haşlamayı.
Evet. Haşlayalım. Son şey turanta sayılır son şey.
He. Son mahsullerimizi toplayalım, pişirelim, kaynatalım, yiyelim. <laughs> Bundan sonra bir dahaki seneye kadar göremezik.
Çoluklarımız, çocuklarım bakın oradan görüyor ama yazık. Gelemiyor, yiyemiyor.
İyi. Başka ne var ne yok. Bizde bu kadar.
Vallahi başka bir yaramaz durum yok. Aynen hayat devam ediyor.
İşte öyle.
Kimine gülüyor, kimine gülmüyor. Öyle devam ediyor hayat işte. Allah'ın emrine şükür diyoruz. Halimize şükrediyoruz.
Çok şükür. Sonsuz şükürler olsun. Telzi de küçücük almışsın. Dolmalık topluğum. Biber öbür biberden topluğum. Melemenlik, kızartmalık, dolmalık. Patlıcanlarla ne dolma doldururum şunları. Güzel olur. Bir denk gelse de size bu göstersem.
Evet.
Dolma yaparım.
Güzel olur, annem dolma yapar onları. Kurudur.
Kurudunca da yaparım, hinci de.
He canım, şimdi de olur, kuruyunca da.
Kuru dolmalık kuruttum bir sürü. Patlıcan, biber, domates.
Hayvan girmese bu dalında iyi kuruyor, kızarıyor ha.
He.
Hayvanlar girer işte.
Ondan.
Biz burada bozum direkt.
Yavrum burası şey. Bu ayın sonuna hiç kalmaz.
Arkanda var anne bir tane kırmızı. Görmedin mi anne daha orada kız?
Şu.
Ha?
Onu görüyorum da. Yarın koç karışımı derler. Bu ayın 10. ayın 10'unda karışır bizim koç.
Yaklaşık 15-18 gün sonra.
Davallar, mavallar. Davallar, mavallar hep girer içine. Şimdi ise onun için biz ilkenden de değil de işte bozuyor. Dolma yaparız. Kış gelince kuruduruk. O yeri böyle. İzleyicilerim, yavrularım, annelerim, babalarım, kuzularım, oğlanlarım, kızlarım. Buradan size kucak dolusu selamlarım var. Öpüyorum sizi. Haydi. Oh, kapatma lan da ben haydi dediğime bakmasın.
<laughs> Kapatmıyorum ki zaten.
İşte şu kadar biber topladım son dölünü.
Duvar olarak atacağım videomuzu.
He, dolaba atarız.
Şurada var anne bir tane, iki tane biber var bak daha orada.
Gözden de kalmış şunlar.
2, 4. Yanında önünde de var iki tane.
Gözüm görmüyor. Hatice teyzem buralarda kendini avuttu. Kışın ne olacak kar kapıyı.
Şurada var da onlar küçük daha. Ne o kadar küçük.
Kar kapıyı çevirince.
Görüyor musun?
Gördüm onu da gördüm de şurada bir vardı yitirdim. Ah. Şurada bir koyayım bunu.
Sen koy onu, ben çıkarırım yukarıya. He. Sen mısırları kır.
Mısır varsa da yaş mısır alayım şöyle.
Bak bakalım mısırlar.
Kafam pek ağrıyor lan.
Mısırları da fındıklar.
Şimdi mısır kırımına geçtik. Annem mısırlara bakıyor, olanları kırıyor. Evde kontrol eder, sütlülerini kaynatır. Kurumuş olanlarını da kurusun diye asar. Seneye ekmek için.
Tohum itecek, tohum olur.
Evet.
Canlarım benim. Siz mi rahatsınız, biz mi rahattık ben de bilemiyorum.
Soy da bakalım bir tane. Göster şöyle.
Sonradan ektiğimden fazla büyümemiş. Sonra ektim. Bunları kaynatırız. Bunu ben sonradan ektim. Paklayı soğuk aldıktan geldi. Fazla büyümedi. İşte hep kırmışlar buraları. Hayvan girmiş bakalım. Ha yine bir kaynatırız, haşlarız. Hiç. Bunlar da daha paklamış. Bakın. Vallahi hepsinde dişi var.
Bakayım.
Değil mi? İşte şöyle giderim. Sobayı yakarız. Sobada haşlarım bunları ben.
Aynen öyle.
Ama hayvan girmiş. Şuna bak, birinden büyükmüş.
Görüyorsunuz kovadaki mısırları.
Böyle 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 dolduracağım. Komşuya tatlı olur. Bak hele tatlı olarak Serkan. Bunlar işte beyaz fasulyemiz. Şöyle dökülüyor.
Annem unuttuğu fasulyeleri de topluyor bu arada.
Görmemişsin otun içinde. İşte beyaz fasulyemizde şöyle bir şey olur yavrum. Biliyor, bilen bilir. İşte hiç de iyi değil kalanlar bak hele.
Cebime koy.
<laughs> Cebine dolduruyor.
Senin cebinden para çıkar, benimkinden de paklana çıkar.
<laughs>
Koyduğum paklaları atarım cebime yavrum. Durmuşlar oğlum şu yanını vallahi bak hele.
Bu arada ne yediyse kırmış hep arkadaşlar, görüyorsunuz.
Bak bak. Bak. Aman.
Bunlar da kırılmış.
Pakla yol arkana daha hep duruyordu bak bak. Bakalım baksın. Kırıyor düpedüz kırma lan yeşillerini. Diyor ya bu ondan gider dışta kalanı böyle giderler.
Hususi kırmışlar gibi hani.
He kırmışlar mısırı.
Bak hele şunlar arkadaşlar.
O yeşilliğinin uçunu.
Yeşil olduğu için bunlar için kırmışlar.
Bak hele bak hele. Hayvan da yemiş oğlum ha kundaklarını. Yok. İşte bu ondan geri dışta kalan böyle olur.
He canım.
He gel. Olmuş.
Köyde hayat böyle arkadaşlar.
Hayat böyle annesi cebine pakla dolduruyor.
Ekersin, dikersin. Günü geldi mi hepsi kurur. Seneye tekrar aynı şekilde ekersin, dikersin. Ölene kadar ömür böyle devam edecek.
Ömür boyu böyle. Hala kalan paklalara. Böyle dene dene dişirdik pişirdik mi diye bir gün yedik mi kalan da dökerik çöpe.
Niye döküyorsun işte? Ertesi günde iyi.
Ya yiyorsun yiyorsun bir de o sanıyorsun. Ha, kapının önünde de tokuşlanacak. Ecini tokuşladım.
Şurada var anne 2-3 tane.
Ağaç dikileceğim, yılan oluyor Serkan.
Ne ağacı?
Derin kuyuya bir koya diye kadınlar yazılmak isteyen yazılsın diyor. Gelirken dedi yılan.
Sen zaten gidemezsin. Senin sezon kapandı kadar.
Ne canım gayrı usul usul şaşayla çıkıyor.
Yok yok.
Çevirine gitti, ilan oluyor ben gelirken. İncik. Aylık 3 milyarmış.
Hı.
Gidebilsem de. Tabi gitsem ne var? Vallahi.
Sen gitme, boş ver. Sen evinde otur. Senin hastan var evde.
He, yıkıldı ambulans evi. Gidemiyor. Ambulans gidemiyor gayrı. Çarşıya. Yok lan iyice bir hoş oldu. Salak gibi oldu evde vallahi.
Gezdir bir tane de çıkar dışarıda.
Dışarı çıkarayım.
Mahalleye çıksın dolansın anne, sanki ayakları kut mu?
Lan nasıl inecek?
Niye?
Nasıl inecek?
Hasalarından inecek.
Ben indiremem.
Ben indiririm onu.
İndir de gezdir.
Gezdireyim mi bugün babamı?
Bunu aldı evde iyice. Bu paklanın ağaçları var ya.
Kuru fasulyeleri de görüyorsunuz, ağaçları kalmış.
Paklanın ağaçlarını da bir yere götüreyim.
He.
Dursun.
Hani o yanda da mısır görünüyor büyük büyük.
He, onları da alalım. Bakalım. Tam go bu işte yeşil.
Hmm.
Her şeyin sonuna geldik. Dünyanın sonu. Mahsulün sonu. Onlar da var ya. İyi mi?
Hmm. Al.
Buralarda da var.
Bunları da ben kırayım.
Nerede? Götür de ihtiyacına koyayım. Var mı o yanda? Var.
Şuraya toplayayım bunları da. Kovaya koyalım arkadaşlar. Bu taraf kurumuş.
Görüyorsunuz mısırlara. Burada var. 4 tane de burada var. Bazıları iyi kırılmıyor. Bunları da toplayayım geri.
Ağaçlarda ben yarın serinlikte gelirim bir koltuk. Alır giderim.
Buraya topladım hepsini. Annem de poşete doldursun. Ondan sonra gideceğiz arkadaşlar.
Tabi denk gelse de çoluk çocuklarım, bakan izleyicilerime neyim pişirsem de yeseler.
İnşallah seneye anne.
Vallahi ben zırh onların için ektim. Gelen giden olursa yesin diye. Ama işte gelen de olmadı. Tamam incik.
Bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalımızda kalın. Hoşça kalın.
Hadi Allah'a emanet olun. Görüşürük yavrularım. Kendinize iyi bakın. <coughs> Sağ olun, var olun. Allah razı olsun sizden. Kanalımızı unutmayın. Anaoğul kanalımızı. İpiden belli neyse atamıyorum ben, çıkmıyorum. Çıkıyorum da işte Serkan'ın işi var dediğim gibi. Kusura bakmayın. Hadi kendinize iyi bakın. Seviyorum, öpüyorum sizi.